Herkese merhaba arkadaşlar. Yani ömrümün bağları. Bugün sizlerle birlikte soru cevap yapacağız.
Evet, bugün ben arkadan Sümeyye soruları soracağım ve Sümeyye bize cevap verecek.
Evet, başlayalım.
Evet, o zaman ilk soruyla başlıyorum. En sevdiğin yabancı dizi ne Sümeyye?
En sevdiğim yabancı dizi Sam and Cat. Çünkü
O ne?
işte hani Ariana Grande'nin oynadığı bir dizi.
Hı hı.
Çok güzel. Kişiliğini seviyorum. Ama soru şu ki Sam'in gerçek adını, ablanın adını hatırlayamadım.
Peki, en sevmediğin meyve?
En sevmediğim meyve. Güzel soru. Bilmem ki yani.
En sevmediğin meyve değil ama en sevmediğin sebze ne diyelim?
Vardır ama. Sebze mi? Ha, yeşillikler. Mesela brokoli.
Domates.
Evet ve domates. Sevemiyorum onları.
Peki, en sevdiğin animasyon karakteri?
En sevdiğim animasyon karakteri. Ha? Sorduğunuz soruya bakın bak. Şimdi söyle ki gülmeyin bana, en sevdiğim Tsubasa. <laughs> Seviyorum, ne yapayım ya?
<laughs>
Çizgi film karakterini çok seviyordum.
Hatta Sümeyye'nin bir ara koltuk örtüsü Tsubasa'lıydı.
Evet.
<laughs>
O koltuk örtüsü hala duruyor.
Peki Sümeyye, kaç yaşındasın?
18.
En çok gitmek istediğin ülke ne? Bunu biliyoruz ama bir de sen cevapla.
Güney Kore ve bir de Paris.
Bize kazağını göster bakalım.
Ve Kore.
Tişörtünde Işıl'da yazıyormuş. Merve ablan çevirdi. En sevdiğin ders ne? Hamza sormuş bunu.
En sevdiğim ders. En sevdiğim ders İngilizce.
Büyümeyi ister misin yoksa hep aynı yaşta mı kalmak istersin?
Ben hep aynı yaşta kalmayı tercih ederim.
Hangi yaşta?
Yani çocuk olayım ya. Çocuk yaşım çok güzeldi. O zaman eğlenceliydi tabii. Çizgi filmler de güzeldi.
<laughs> Belinay demiş ki kaç kardeşsiniz?
Özlüyorum onları. Benim iki ablam var. Bir de ben, herhalde üç kardeş oluyorum.
Nasıl bu kadar tatlısın? Genetik galiba.
Bilmem.
Hayırdır? Teşekkür ederiz. <laughs>
<laughs> Evet, teşekkür ederiz.
Peki Sümeyye Hanım. Harry Potter izlediysen favori karakterin ne? Yazmış biri. Bir dakika, ben şunu göstermek istiyorum.
Hermione. <laughs> Favori karakterim Hermione.
Bir dakika. Bir dakika. Biraz üçüncü duvarı yıkacağım sizinle ama.
Yık bakalım abla.
Bilmiyorum ki acaba Sümeyye Harry Potter'ı izlemiş mi, izlememiş mi ya da Ariana Grande'yi seviyor mu, sevmiyor mu? Çok kararsız kalıyorum. <laughs>
<laughs> Allah ya. İzledim ve en sevdiğim karakter Hermione. Zeki olmasını çok seviyorum ben.
En sevmediğim film.
Ha, en sevmediğim film. Şimdi o film kesinlikle korku filmleri. Kesinlikle hiç sevmem. Dizisini de nefret ederim. Korkunun K'sini bile sevmiyorum. Hayatımda bulunmaz. Nefret ederim.
Formula 1 izliyor musun? O ne?
Hayır. Bir spor şeyiymiş ama dizisiymiş ama ben hiç izlemedim. Üzgünüm.
Ablanın ünlü bir YouTuber olması nasıl bir his? <laughs>
Ha, güzel soru. Nasıl bir iş? Güzel. Yakında ünlülerle tanışacağız. İnşallah.
<laughs> Sümeyye ya.
Nasıl daha çok ünlüyle tanışayım.
Peki Sümeyye, en sevdiğin YouTuber kim?
En sevdiğim YouTuber bak. Merve abla ve şey hariç demiş. Ama Aydın abi eklememişsin. Aydın abi ve Nurdi Sina.
<laughs> Başka?
Ve bir de Yağmur abla. Çok güzel oluyor.
Issız adaya düşsen yanına alacağın 3 kişi ve 3 eşya.
3 kişi. 3 kişi tamam. 3 kişi mi?
Evet.
Söylüyorum. 3 kişi. Biri Aydın abiyi alırım. Çünkü kocaman bize koruma sağlar.
<laughs>
Sonra ablamı alırım.
Hayırdır der yabancılara.
<laughs> Döver mi vermişler işimize yarar. Sonra da kim olsun? Sonra kimi alayım? Kim olabilir?
Merve. Merve.
Sonra da Merve ablayı alıyorum.
<laughs> Benim arkadan Merve demem. Merve'yi alırsan hem bak Merve bize Korece konuşur. Orada yabancı dil çevirisi yapar. <laughs>
Herhalde. <laughs> Üç eşya kesinlikle çadır.
3 eşya ne olurdu? Evet.
Sonra böyle yer orada ateş yaparız, o yüzden onu almayayım. Yiyecek alırım, bir de su.
Bu kanalı açarken en çok sana kim destek oldu?
Tabii ki de ablam.
<laughs>
Ablam ama annem de destekledi yani biraz.
Evet, yani.
Karışmadı aslında. Ne açıyorsun falan demedi mesela.
Evet. <laughs> Sümeyye, en çok Aslı ablanı mı seviyorsun, Zeynep ablanı mı?
Öyle şeyler demedi. O soruyu soran var. Harbi mi? Öyle bir soru mu?
Evet.
Tüh!
<laughs>
Sormayın dedim ben.
Ben sordum.
Sorma.
<laughs> En çok Aslı.
Sorma.
Aslı ablam mı, Zeynep ablam mı? Çabuk cevap ver.
Hayır.
Çabuk cevap ver. Cevap ver.
<laughs> Hayır.
Şaka şaka. İkimizi de çok seviyorsun biliyoruz. Ayrımcılık olmaz.
Evet.
Tekrar izlemek istediğin bir anime var mı?
Anime. Yani şimdi bu animeleri söyleyeceğiz ama <laughs> bazıları <laughs> çok şeyler içermiyor ama siz anladınız. Yani öyle aman aman fan film falan olmuyor biliyorsunuz. Size diyeceğim bir şey varsa Sakura Trish diyorum ve Sakura Trish'i bilenler bildi bence.
Sakura Trick ne be? <laughs> Sümeyye! Sus. Tamam, tamam.
Artı
Sonraki soruya geçelim. Tamam.
8'e geçmiyor yani.
Tamam, yeter. Bu kadar yeter. En korkunç anını bize anlat.
En korkunç anı. Şimdi bizim sınıf, hani küfür etmek istemiyorum ama saçma bir sınıftı. Dediler ki It izleyelim. It o filmi diye geçiyor Türkçesiyle. Onu izleyelim dediler. Sonra onu açtılar. Ne oldu biliyor musunuz? Bana bütün gün travma, tamam mı? Sonra bir eve giderken travma oldu. Gece uyuyamadım. Bütün uykularımı kaçırdılar ya. Resmen saçma sapan bir dizi. Bir de sonunda örümceğe dönüşüyor. Iy, çok kötü. Fobim oldu resmen ya.
En sevdiğin yabancı ünlü kim?
Ariana Grande yani şurada <laughs> görüyorsunuz posterler dolu.
Dinlemeyi en sevdiğin şarkı?
Tabii ki de Ariana Grande'den Thank You Next.
Thank you, next, next, thank you, next. I'm so glad you in again. K-pop dinliyor musun? En çok sevdiğin grup hangisi?
Blackpink.
<laughs>
Posterleri bile var yani.
Hiç dışlandın mı?
<laughs> İşte o soru. Hiç dışlandın mı sorusu. Aslında hayatım boyunca bir dönem dışlanmışlığım oldu. Ama onun dışında bence çok sevilen bir insandım. Yani popüler.
Peki Sümeyye, hiç zorbalık gördün mü?
Zorbalık ha, çok mantıklı. Yok, hiç zorbalık görmedim.
Görmedim. Bir tane kız seni duvara itmiş ya.
Ha. Onu hatırlamıyorum abla ya. Söyleme işte.
Tamam. Peki zaten ben o kızı mahvettim.
Yok say ya.
<laughs> Ben o kızı slayledim zaten. Gittim kıza dedim ki.
Hiç yaşanmadı.
Gittim o kıza dedim ki. Hayırdır? Sen benim kardeşimi itmişsin. Öyle bir şey yapmadım tabii ki. Gittim rehberlikçiye ve okul müdürüne şikayet ettim. Eğer siz de zorbalık görüyorsanız ailenize, rehberlikçinize ve okul müdürünüze şikayet edin. Zorbaların içinden geçin. Kanal açmaya nasıl karar verdin?
Kanal açmaya nasıl karar verdim? Şimdi şöyle ki şöyle bir nedeni vardı. İlk önce insanlara mutlu etmek, sonra da çok ünlü olmak istedim ve ünlülerle tanışmak evet çok isteğimdi yani. <laughs>
Hangi ünlülerle tanışmak istiyorsun?
Bilmem.
Örnek ver. Kimle tanışmak istersin mesela?
Ya ilk baş açmak istediğim zaman ilk önce Enes Batur'la tanışmak istedim.
<laughs> Kardeşim Enes Batur fanı. Evet, başka?
Ama sonra Enes Batur artık çok yapay gelmeye başladı. Ben de ondan vazgeçtim.
Başka kimle tanışmak istersin?
Ben tanışmak istediğim şimdi Yağmur Özkavak.
Yağmur Özkavak. O kimdi?
O böyle pahalı abur cuburlar falan deniyor abla.
Aydın tanıyordur kesin onu.
Ay hele o, evet Aydın arkadaşı zaten.
En sevdiğin mevsim ne?
En sevdiğim mevsim yaz. Çünkü yaz sıcaktır. Soğuk günleri hiç sevmem. Kış falan.
Gelecekte hangi mesleği yapmak isterdin?
Gelecekte gerçekten veteriner olmak çok istedim. Ama hiçbir zaman olmadı. Ne ne ne?
Ben de. Ben de veteriner olmak istedim ama puanım yetmedi maalesef.
Olmadı. Benim matematiğim yetmedi arkadaşlar. Matematiğim pek iyi değil.
Hayatında biri var mı?
Hayır yok.
Kaç tane eski sevgilin oldu?
Bir.
Bir mi? Sen sevgilin mi oldu? Evet Sümeyye'cim, sorularımız bu kadardı. Çok teşekkür ediyoruz röportaj yaptığınız için bizimle.
Hoşçakalın. Bye.